Merhaba arkadaşlar. 22 Ekim'de yani bu hafta Perşembe günü A101'e gelecek olan ürünleri tek tek sunum halinde sizler için hazırladım. Haydi başlayalım. Hascevher düdüklü tencere seti küçük olanı 3,5 litre, düdüklü tenceresi 7 litre hacme sahip 139,95. Papilla Karadeniz balık ve gözleme tavası 30 santim genişliğinde 39,95. Manuel multi doğrayıcı karıştırıcı. Bunu diğer küçük doğrayıcılarla karıştırmayın arkadaşlar. Onlara nazaran daha büyük 1.7 litre hacme sahip 24,95. Metaltex kek kalıbı çeşitleri, sağ tarafta ince uzun olanı 26 santim, diğerleri 30 santim genişliğinde 19,95. Pandeli marka kızartma tenceresi 20 santim genişliği 2.6 litre hacme sahip, fiyatı ise 34,95. Desenli termos 1.2 litre hacme sahip, fotoğrafta gördüğünüz gibi 4 farklı deseni gelecek, 22,50'de fiyatı var. Paşabahçe'nin 8'li kavanozu 1 litre hacimleri var. Hepsinin fiyatı 17,50. Ben daha küçüğünü isterim de derseniz 660 cc'lik hacmi olanları 14,95. Bunlara tabii ki kapak da lazım. 10 tanesi 4,50. Plastik saplı mini mutfak gereçleri. Bunların içinde soyacak, fırça, spatula, hamur kesici gibi aletler var. Her birinin fiyatı 4,95. Rock marka ikili renkli bıçak gelecek. İki çeşit rengi bulunmaktadır. Fiyatı da 4,95. Keramika makarna tabağı 26 santim genişliğinde 11,50. Paşabahçe'nin ikili kapaklı cam kasesi 275 cc hacmi var 10,95. Hatırlatma yapayım. Gelecek videolardan ilk benim haberim olsun derseniz kanalıma abone olup bildirimlerin tümü seçeneğini seçerseniz gelecek videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Granit görünümlü seramik fırın kabı 8,50. Metaltex'in 4 katlı metal rafı gelecek, 24,95'te fiyatı var. Cevizler de çıkmaya başladı. Ceviz kıracağı gelecek 6,95. Rende fotoğrafta gördüğünüz gibi 4 çeşit rengi olacak 5,95. Kesim panosu gelecek. Eni 21, boyu 30 santim uzunluğunda, fiyatı 9,95. Arkopal zeli yemek tabağı 20 santim, kasesi 16 santim, her birinin fiyatı 4,95. Luminarc oval servis tabağı 33 santim genişliğinde 14,95. Yine Luminarc'tan opal kase 27 santim genişliğinde, sanki kocaman bir salata kasesi gibi 14,95.
Aynı markanın pizza tabağı 32 santim genişliğinde, bunun fiyatı da 14.90. No Frost saklama kabı 1.2 litre hacme sahip, 2.95 fiyatı var. Bonbon kristal saklama kabı ikili seti, üçlü seti ve dörtlü seti var. Her bir setin fiyatı 8.50. Dikdörtgen altılı saklama kabı en alttaki 2.7 litre hacmi var. En üstteki 300 mililitre, boy boy çeşidi var. Hepsinin fiyatı 17.50. Sofra bezi gelecek, 130 santim eni, 140 santim boyu var, 5.95. Yağlık sirkelik 1000 cc 4.95. Kurulama bezi boyutu 45'e 65 santim, 3 tanesi 6.95. 5 raflı kitaplık gelecek. Boyu 170, eni 56 santim, 99.95 fiyatı var. Çamaşır kurutmalığı 75 lira. Phantom markanın toz torbalı süpürgesi 850 watt gücü, 2 litre toz haznesi var, 349 lira. Kiwi'nin seramik tabanlı ütüsü gelecek, 2000 watt gücü var, 99.95. Sunny saç kurutma makinesi 2300 watt, fiyatı 69.95. Wii markanın siyah nokta giderici cilt temizleme cihazı 6 tane başlığı bulunmaktadır. Fiyatı 99.95. Arzum Star Mix el mikseri yorumlarda isteyenler olmuştu. Fiyatı 99.95. Eğer sizin de istediğiniz ve beklediğiniz ürünler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Aprilla yüz temizleme ve masaj aleti, yanında 6 tane başlığı da olacak, 34.95. Sunny'den çelik su ısıtıcı 1.7 litre hacmi, 1500 watt gücü var, 75 TL. Schaefer çay keyfi çay makinesi 1800 watt gücü var, fiyatı 199.95. Kiwi markanın elektrikli cezvesi 4-5 fincan kapasitesi var, 39.95. Sek markanın A Plus buzdolabı 450 litre brüt hacmi var, 1599 lira. Yine Sek marka bulaşık makinesi 4 programlı diyor ama ben ne olduğunu tam olarak bilmiyorum, 1399 lira. Yine aynı markanın çamaşır makinesi de gelecek, 9 kilogramlık 1599 lira. Toshiba Full HD Smart LED TV 49 inç ekranı var, 2999 TL. Ben daha uygununu isterim derseniz de High Level Full HD Android Smart LED TV 43 inç ekranı var, 1899 TL. Son ürün olarak da Piranha markanın Bluetooth kulaklığı gelecek. Fiyatı 49.95. Eğer gelecek videolardan ilk siz haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimlerin tümü seçeneğini açmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.